Öncelikle şöyle çiçeklerimi bir göstereyim. Son halini. Bazıları böyle açtı, güzel oldu da. Mesela şu çiçeğin mesela dallarını koparıp yeniden dikeceğim bunu. Mesela biraz fazla kötü. Mesela şu. Bu da ömrünü tamamlamış. Bu güzel. Beyazın saksı yere düşmüştü. Kedi düşürdü. Bir tane bu var. Harika bir çiçek. Çok güzel değil mi? Bu da çok güzel. Burada iki çiçek var. Bunları birbirinden ayırmayı düşünüyorum. Bunu farklı bir saksıya koyacağım. Şu çiçeği farklı bir saksıya koymam lazım. Bu da çok güzel açtı. Bakar mısınız? Harika. Bu da pembe sardunyamız. Çiçeği bilirsiniz. Belediyeler her yere dikiyor. <laughs> Ben de saksıma diktim. Çok güzel açtılar. Ceylan gözü sardunyamız. Bu da ceylan gözü sardunyamızın farklı bir çeşidi. Bu saksıyı da farklı bir saksıya dikeceğim bunu da. Bu da geçen sene bunları tazelemiştim. Şu an çok güzel açtılar. Topraklarım burada. Topraklarım hazır. Evet. Bu da sardunyaya benziyor yaprağı da, bir de farklı bir çiçek. Küçük küçük açıyor. Ceylan gözü sardunyamız. Beyaz sardunyamız. Bu sene pek kendine gelemedi. Soğuk çok oldu ya. Bak bu da geçen sene tazelediğim ceylan gözü sardunyalardan. Nasıl güre. Geçen seneki tazelediklerim bayağı güzeller. Şu sarı yapraklarını toplarım işim bitince. Gül. Şunun saksısını büyütmek istiyorum da. Bilmiyorum, şu an büyütemem herhalde de. Bunu sonraya saklıyorum. Eşimle yaparım bunu. Bu etrafı kapladı bayağı. Ortamcam daha açmadı. Daha yeni yeni kendini gösteriyor. Yeni yeni açmak üzere. Kaktüsüm de açmadı. Yeni yeni büdümükleri başlamış. Bu da. Açtı mı pembe pembe çok güzel oluyor.